Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşk Habercisi kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından sizler için aşk dolu fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.